Merhabalar dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buraya geldik. Orada çok bir şey yokmuş. Zaten hep bilindik adalar. Aynı adalar. Değişmeyen. Şimdi direkt göreve gideceğim. Bakayım nereye yön veriyor. Adanın arkasında kalıyor. Şöyle bir açılacağız biraz. Şuradan çapamızı kaldıralım. Hop, aç geri. Şöyle bir açılalım buradan. Şunu kapat, bitirme akıyı. Oo, şöyle gel. Çarpacağız şimdi. İhtiyacımız olduğundan değil de işte toplamadan. Şerefsiz. Gel lan. Dur lan, tekne gidiyor. Bu niye boynu bükük bunu ya? Bu hayvan niye boynu bükük? Ha, ot arıyor. Ot kalmamış. Bunları açıldık mı biraz? Biraz daha açılalım. Etimiz yok herhalde şimdilik, yok. Tamam, yeterli bu kadar. Şuradan dönelim. Böyle mi gideceğiz? Yok, böyle gideceğiz. Şöyle bıraksak mükemmel. Dur, şunları da bari şuraya atalım da pişsin. Tahtası var mı bunun? O da var. Mükemmel. Nasıl vereceğiz? Bunlar büyümüş mü? Bunları da hasat edelim. Hatta bunları da gömelim. Hemen buna bir su. Buna da bir su. Gidiyor muyuz? Oha! Varillere bak. Şeye, kasalara. Kasaları bir alalım be. Sen dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Oradan ileriden döneriz.
Ee, yok biraz daha demir edelim. Ne olur ne olmaz, demir bayağı bir lazım oluyor. Dolduralım ocakları. Ya hak. Gel bakalım. Bunlar bayağı güzel malzeme veriyor. Şuraya bir tane daha bundan yapacaktık da. Yapalım bari şimdi. Ne lazım? İp lazım. sekiz tane ip lazım. Şunu yaparız şimdi. Oradan yine sekiz çıkmaz. Şunu şöyle bir koyalım. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Oh! Ya şurada şey var. Dönüp alsak mı acaba? Ya bir git şuradan. Heh, öyle geberirsin işte. Tekne gidiyor. Tekne gidiyor. Şuraya bir odun besleyelim de. Bundan sonra aç kalmayalım. Hatta beslemeye başlamışken şunları da biraz odunlayalım. Birazcık daha odunlayalım. Tamam. Bırak abi madenleri. Şu köpek balığı kafasına bunu bir araştıralım hemen. Hatta ilk başta şu şeyi bir alalım. Çapayı. Yelkeni çevirelim böyle. Bakalım bunu araştırmış mıyız? Araştırmışız. Bunu bile araştırmışız ya. Bir şekilde bir şeyler üretip yapıyorlar. Tam burayı geçtiğimize göre şöyle bir bakalım nerede kalıyor. Tam geride kalıyor şöyle. Bu adanın bir arkasına geçeceğiz. Yine mi bitirdiniz lan? Kankam bir dur. Bir kalmamış ki. Burada da kalmamış. Tek abi patateslerimiz de. Ya ne yapıyorsun be kardeşim, dur. Koy şuraya. Ee, ekmişiz. Ben ne yapacaktım ben? Şunu alayım yiyeyim.
Oo, ücretlerimizi alalım. Bunları da dizelim de güzel. Dın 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 dın. Ya görev haricinde çok adalarda bir şeyler yok ya. Hani benim şu anda tek bulamadığım kaynak titanyum herhalde. O da hiç bilmiyorum nereden geliyor, nereden çıkıyor. Acaba sandıklardan mı çıkıyor? Yani sandıklardan çıkıyordur ama o sandıklardan hani oyunun baştan beri çıkmadıysa çok nadir çıkıyordur o zaman. O da benim bir işime yaramaz. Geldi yine şerefsiz. Ya oğlum özellikle niye onlara saldırıyorsun ki sen? Hı? Şunun etrafını bir beslesek mi ya? Bu sürekli bilerek sanki uç nokta diye oraya saldırıyor gibime geldi. Şu anda biraz odun var. Ne yapalım? Sağlamından yapalım ya. Lan. Aa, gel buraya. Ah, son anda yakaladık valla. Ulan şuraya da bir tane şey yapsaydık. Dur. Ee, A nerede? Bunlar da değildir büyük ihtimal. Şunda olabilir mi? Değil. Ee, burada. İp lazım. Bundan lazım. Biraz da ip. İpimiz gördün mü? Gördüm. Daha fazla ip lazım. Odun olur. Odunumuzu koyalım. İpimizi yapalım. Bir tane yapalım şundan. Şimdi şuraya dikeceğiz ama bir de onu nasıl kaldırıyoruz? Ee, kırmam mı lazım? Kırmamız lazımmış. Tamam, bir tane buraya. Bir tane de buraya yapalım. Oo, hemşerim nereye gidiyorsun?
Dur bakayım doğru tarafa mı gidiyoruz? Hemen şurada bir yerde olması lazım. Ee, şöyle kenardan kenardan bakayım. Yok, daha gözükmüyor. Biraz şöyle sağda kaldı. Şöyle biraz çevirdik mi? Hatta birazcık daha çevirelim. Ee, görünen bir şey var. Sanki orada bir e, ufak bir selülit var gibi ama. Allah kahretmeye. Lan bir an köpek balıkları iki oldu gibi geldi gözüme. Bakalım şöyle bir şeyler var mı? Yok. Daha görünürde bir şey yok. Acaba gideceğimiz bir su altında bir yerde olmasın? Tam şurada bir yerde olması lazım. Hatta bir uyu uyan yapalım. Şunu alalım ama. Variller bilgi veriyor. Variller önemli. Hemen bir yat kalk yapacağım. Şunu kapattık. Kapatmışız. Yat kalk yapalım. Ama böyle bir susamak yok bak ya. Sen harbi çok büyütüyorsunuz susama işini. Bunlar da pişmiyor. Bir meyve yiyelim de bari. Hı hı, gördüm. Orası olması lazım. Bakalım, aynen orası. Oh lan, aküyü niye aldın? Bak aküyü geri. Şöyle gidelim. Ver şunu da elime. Canımızı e, açlığımızı da biraz giderelim.
Hemen oraya varmadan üstümü boşaltayım ki oraya gidince uğraşmayalım derken bu yarası yine geldi. Şimdi üzerimizde gerekmeyen malzeme ne var? Şunu bir açalım. Perde çıktı. Çiviyi bir bırakalım ya. Çivi gitsen. Üstümüzdekiler iyi. Pişmemiş patateslerimiz var. Şunları aa, atalım hemen ocağımıza. Üstümüz iyi. Ya acaba hemen iki dakika bir zırh mı yapsak? Çünkü deriyle şeyimiz vardı. Çok emin olamıyorum. Yani ne çıkar ne çıkmaz. Vücut zırhı yapacağım bir tane ya. Üzerimizde bulunsun. Üst, dıştan bakabiliyor muyuz kendimize? Sanırsam bakamıyoruz. Ya akıntı hep tersine vuruyor ya. Hemen peşin peşin bir suyumuzu dolduralım. Hazırlıklı olalım da ondan sonra başımıza belalar gelmesin. Senin alınma vaktin gelmiş. Seni bir yolayım ben. Tamam. Bir dahakine domuzu şey yapmayı, almayı deneyeceğim. Yani ağ atıp almayı deneyeceğim. Büyük ihtimal onu alabiliyoruzdur diye düşünüyorum. Oğlum bu burası bayağı büyük bir yer gibi duruyor ya. Akıntı tersine vurmasa aslında çabuk varırız da. Dur bakalım. Şeyimiz nerede? Bir yandan kürek çekelim bari, ne yapalım. Doğru yöne bakıyorsun değil mi lan? Burası bayağı büyük bir yere benziyor. Hatta şu gölge bana böyle biraz şey izlenimi verdi. Yat varmış gibi sanki.
Bu da dayanmayacak ya. Ne kadar uzakmış anasını satayım. Oo. Ne oluyor lan? Lan şerefsiz. Aa. Tuzlu su lan bu. Boşalt şunu. Aa, ötekini yedi puşt. Neyse. Devam kürek çekmeye. Bazı. Ah gitti. Neyle yapıyorduk bunu? Şuradan herhalde. Kürek. Ee, plastik lazım. İp kalmadı herhalde. İp lazım. Odun lazım. Şuradan hemen bir plastik şey basalım. Malzemelerimizi bir tekrar tükürelim. Tamam. Ananın. Hı. Oo, bak dediğim gibi. Burada yat var. İnşallah birileri kafamıza sıkmaz. Aa, bunu alırsak var ya. Üh. Ne oluyor lan? Hadi baba. Şöyle bir şuradan görsel alalım. Ee, lan köpek balığı. Bir git. Bir git. Bir git. Buraya yanaşsak sanırım daha çabuk buraya tırmanırız gibime geldi. Tırmanıyoruz mu artık? Kırık yırtık buluyoruz, oradan mı giriyoruz? Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Tamam, iyi böyle. At şunu. Mükemmel. Şimdi biraz karpuz yiyelim. Kendimize gelelim. Mükemmel. Şimdi şu üstümüzü bir boşaltalım da. Ne olur ne olmaz. Bir halat al şuradan ya. Halatı şuraya koyuver. Ee, etimiz dursun. Buna çok gerek olmayacak büyük ihtimal. Bakalım. Biraz su, suyumuzu da alalım. Suyumuz yok yine. Ne haber lan? Su ihtiyacımız şeyden karşılarız bence, direkt alalım. İçeride bak lootlara ben şimdiden kestim buradan. Of. O ne lan? Abi. Bak şimdi biraz sıkıntı. Aşağıda rakunlar falan var. Rakuna benzer bir şey var ama. Neyse. Bunu, bunu buraya nereden gireceğiz? Şundan tırmanamıyoruzdur büyük ihtimal diye düşünüyorum. Yok. Hiç tırmanılacak gibi değil. Bu ne lan? Mekanik parça. Oo, bak araştırmaya yeni yeni şeyler çıkmaya başladı. Demek ki bu görevi takip edince geliyor bu tür ürünler. Bunu belli ki kalçadan yapacağız. Arkada giriş miriş yok. İşte buradan Rakun'un bir tanesi selam aleyküm demesin bize. Şimdi ben şu ilk başta üst kata bir bakacağım. Aa, mekanik parça marça var. Şöyle bir bakalım da ne olur ne olmaz. Sonradan çökmüş. Sonradan farklı yaratıklarla maceraya kalkışmayalım. Al abi bu mekanik parçaları. Ee, bir tık karanlık sanki.
As I've suspected, the crew is completely incompetent. Now they're claiming rats have eaten half of our supplies in a matter of weeks. <laughs> I promised them increased rations if they could bring me one of these ridiculous lurkers alive. Of course, the food shortage will need to be handled. Tonight we're discussing which staff members are most suitable for termination.
Hmm. Oo, mermiler falan filan çıkmaya başladı. Bu hayvanlar bayağı tehlikeli gibi. Tam da onu sezdim. Eğer mermidir şeydir geliyorsa bu işte, aha bak hem de iki tane ha. Benim bunları bir şekilde alt etmem lazım. Yanlarına bulaşmadan. Aga be. Öldü mü lan? Lan iki okla öldü bu. Çok iyi. Hmm. Yalnız biz çok amele gibi girdik buraya. Vallahi çok amele gibi girdik. Bizim buraya biraz daha ekipmanla girmemiz lazım. Şimdi şu zırh değil de şey vardı. Kafa lambası gibi bir şey. Heh. Ne lazım buna? Bir tane iyi, basitmiş. Bundan mı yapalım? Hem de bir oyunu... Bu ne lan? Heh. Hem de oyunu bir sabaha çekelim. Çünkü içeride bayağı karanlık gibi duruyor. Sonradan sıkıntı yaşamayalım. Şimdi bu aküyü yapmak için ne lazım bize? Fırçası falan filan. Ya arkadaş sen niye özellikle gidip onlara saldırıyorsun? Ben seni anlamıyorum ya. <clears throat> Şimdi şundan lazım. <clears throat> Bakır külçesi lazım. Plastiğimiz var ama yetmiyor. Bir de şuradan plastik aldık mı bir tane akümüzü yaparız. Ondan sonra nerede o ışık? Ha, iyi. Tamam, ışığımızı da yaptık. Süper. Bunu nasıl kapatıp açıyoruz? Kapatıp açma yok herhalde. Çıkarmamız mı lazım? Neyse.
Çıkarız. Bunu kırmızı da bırakalım. Ee, bu takamıyormuş su varken. Ben şuraya tükürelim o zaman. Birazcık karpuz yiyek. Hemen bir yatalım. Sabah olsun girelim. Hatta girmeden biraz daha demir ok basalım, bence lazım olacak. Ne lazım buna? Tahta lazım. Demir lazım. Tamam, bu kadar yeterli. Şu demir külçesini ver. Hatta bir tane daha mı yay yapsak ya? Bak çok yine işin içinden çıkamıyoruz. Yine gireceğiz diye asır oldu. Kaç tane istiyor ona? İki tane. Ya sanki vardı bundan bende ya. Bu değil. Vallahi hepsini tüketmişiz. Hepsi gitmiş. Yok. Neyse çabuk pişerler herhalde ya. O arada şunları toplayalım. Bunlar ekilmiş tekrar. Bak suyumuz yok. Suyumuzu da alalım. Sulayalım. Bunlara da birer su. Ee, süt şu anda çok lazım değil de yün tık lazım gibi. Şuraya atalım bunu. Bunu da şuraya sallayalım. Hemen oldu. Hemen ip lazım. Ee, tahta lazım. Bir de bundan lazım. Bir tane yedek yayımız bulunsun. Bunları hemen indiriyorum. Tamam, yolumuza çıkabiliriz. Bunu da atalım. Üstümüz boş olsun ki bir daha boşu boşuna gel git yapmak zorunda kalmayalım. Neyse.
Vallahi az önce buradan girmedik ama. Oo. Böyle açıktan açıktan baka baka ilerliyorum. Şimdi ne olacağı hiç belli olmaz. Bir yerde, bir yerden fırlarsa rakun mudur artık nedir? Altıma ederim. Levye çıktı. Levye nerede? He, yapmamız lazım. Anlamışım. Buradan notumuzu alalım.
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south. I can only hope you come to your senses and follow us.
Oo.
We knew the city was a failure, Ruben.
Bunları falan kullanacağız. Burası bayağı sıkıntı olacak.
Why do you always have to be so stubborn?
Bence bunu bir sonraki bölüme bırakalım. Çünkü burası çok uzun sürecek. En azından tek bölümde bitiririz burayı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Güle güle.